Evet. Sevgili abonelerim, sevgili arkadaşlarım. Bayağı bir zamandan beri kanala video atamadım. Özellikle şu video nötr hattında enerji var da alakalı ve enerji var gerçekten arkadaşlar. Enerji üretiyoruz. Sevgili kameraman arkadaşım Recep Bey gösterebilir ne olduğunu. Birazdan onu da göstereceğim içeriği. Neyse, bununla alakalı çok şöyle değişik değişik yorumlar geldi. Yok vay bakayım sen kontrol kaleminden nasıl baktın? Vay bakayım elinde ölçü aleti yok da şuna ne? Arkadaşım bu Unit 203, bu da ölçü aleti, pensmetre bu. Neyse. O arızayla alakalı SEDAŞ'tan ekipler geldi, arızayı bulduk. Arızanın sebebi ne arkadaşlar? İşte vatandaşın binanın ikinci katına atmış, ikinci katında filiz direği bırakmış ve oradan eve giden abone hattı 2x6 antikron kablo demir direk olduğu için demir filizler direğe antikron kabloyu sarmışlar. Kablo zamanla sallana sallana demire temas etmiş faz ucu ve binaya, o an binaya da elektrik vermiş. Elektrik verince topraklamaya gitmiş iki faz ucunda. Bu sonuçta dağıtım, ana dağıtım panosuna falan gelmiş. Orada onluk NEAF kabloyu gördük. Yanmış. SEDAŞ ekibi arızayı buldu ve 2 aydır da devam ediyordu. Ben 3-4 kere çarpıldım hatta. Sonuçta arıza giderildi ama arkadaşlar kimisi işte çok saçma yorumlar vardı. Neyse, yorumlara gözümüzü yumduk. Yoruma tabii ki açığız. Toparlamak gerekirse böyle bir video yapmayı gereğini duydum. Bir de Haraklı HES, Türkiye Cumhuriyeti Enerji Bakanlığı'nın yapmış olduğu Ceyhan Enerji Üretimi çarpı 320 kV'lık hidroelektrik santralını ufacık da şöyle bir 30-40 saniye gezelim. Herkese iyi günler. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Haraklı HES, Türkiye Cumhuriyeti Enerji Bakanlığı Ceyhan Enerji Üretimi kurulu güç 2 çarpı 320 kV'nın burada buradan sorumlu arkadaşımız Recep arkadaşımız, ona bir iki soru soralım. Sevgili Recep kardeşim, buranın üretimi kaç, ne kadar üretebiliyoruz günlük? Kapasitesi ne?
Yani günlük derken şu anda saatlik olarak ortalama 200-300 arası. Ama kurulu 2 çarpı 2 türbün toplamda yine 600 kW civarı. Tam kurulu gücü yakalayamıyor. Zamanla değişen su şartlarına göre. Şu anda ama kurulu güç 2 çarpı 320 kW.
Evet. Son bir soru daha sorayım. Hem abonelerimiz fazla bekletmemiş oluruz, yormayız. Paralelde mi bu sistem? Paralelde mi bağlıyor şu an?
Bu normal Sakarya Hendek hattına paralel olarak besleme yapıyor.
Evet.
Otomatik, tamamen otomatik, emniyetli bir sistem. Herhangi bir şebekede en ufak bir dalgalanmada kendini korumaya alarak devreden çıkabiliyor. Tekrardan onun devreye almasını da biz ilgileniyoruz. Genel bakımlarını biz yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Evet, teşekkür ederim. Recep Bey, içeriye girip ufak bir video çekebilir miyiz acaba?
Ufak bir kontrol yapabilirsiniz.
Eyvallah, sağ olasın. Şöyle içeri girelim. Evet, burası arkadaşlar hücremiz. Ana şebeke 34.300, 34.500. Şu an makinamızın bir tanesi çalışıyor. Birinci üniteki tahminime göre. Evet. Alternatörümüz çalışıyor. Birinci ünite su yetmediği için, değil mi? Su yetmediği için sıralama şekilde dinlendire dinlendire çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadarlık şimdilik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki yorumlara açığız. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.